Çocuklar, ne yapıyorsunuz? İlkkan, ne yapıyorsun annem?
Video izliyorum.
İlayda uyuyakalmış, gördün mü?
Aa, hiç fark etmedim. Video izliyordum.
Ay bir dakika, ben gideyim de battaniye getireyim geleyim. Getirdim anneciğim, sessizce biraz burada uyusun, tamam mı?
Tamam.
Sen de sesini kıs, tamam mı tabletinin anneciğim?
Kıstım zaten.
Aferin size. Işığı da söndüreyim hatta. Aa, İlayda uyandı. Uyandı İlayda. Günaydın anneciğim.
Günaydın İlayda.
Günaydın. İlayda, niye konuşmuyorsun bizimle? Niye konuşmuyorsun? Kızım niye konuşmuyorsun bizimle? Ne yapıyor bu kız? Aa, gitti orada yattı. Kızım ne yapıyorsun? Kalksana. Aa, yine kalktı. Nereye gidiyor ki acaba? İlayda bizi duymuyor. Koşarak geliyor bir de. Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. İnanamıyorum. Aa, İlayda uyur gezer olmuş abisi.
Evet.
İlkkan uyur gezer.
Uyur gezer.
Aa, suyunu içti.
Evet, şimdi yatacak mı?
Şimdi nereye gidiyor?
Yatacak mı şimdi? Hayır.
İlkkan çok şaşırdım. Ne yapıyor anneciğim? Gel bakalım. Aa, ne yapıyor bu kız? İnanamıyorum. Ha, şu ışığı açalım. Aa, oyuncaklarıyla oynamaya gelmiş. Araba aldı bir tane. İlkkan.
Aa!
İlayda, bizi duyuyor musun?
İlayda.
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 İlkkan. Kardeşim bir uyur gezer. Şimdi onu bıraktı. Bırakmaya mı gitti? Ne yapıyor bu ya?
Bir de böyle.
Nereye gidiyor şimdi? Oyuncağıyla da oynadı.
<laughs>
Aa, boynu ölçtürüyor. Aa.
95. Ben de
İlayda nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? İlayda nereye gidiyorsun? Aa, tuvalete gitti. İlayda çık anneciğim, uyan artık. Aa, hala uyuyor. Tuvaletini yapmış herhalde.
salona mı gidiyor?
İlkkan, ben inanamıyorum bu kıza. Nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor? İlkkan.
Ne?
Anneciğim kalktı, suyunu içti. Oyuncağıyla oynadı. Tuvaletine gitti. Tekrar yattı. Ne güzel uyur gezer. Aa, yine kalktı gidiyor.
Nerede?
Üstünü ört anneciğim güzelce. Işığı da kapatayım ben. Kuşlar ses çıkartmayın. İlayda uyuyacak. Işığı da kapatacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi iyi geceler size.